Traktör amca geliyor.
Sola geçin sola. Tek sıra. Ege, Bartu.
Oğlum ne yapıyorsun?
Bartucuğum, sana sola geç dediğimde sola geçeceksin. Oraya doğru yürümeyeceksin.
Arkadaşlar burası da bizim markete gidiyoruz. Market, market. Market hoşuma gidiyor benim. Markete gidiyorum rım rım. Markete gidiyorum rım arkadaşlar. Arkadaşlar bu videoya bir 500 bin like gelmez mi? Şurada da ailem. Zeynep tanıyalım. Bartu, Zigos ve annem.
Ve ben Hande.
Hep beraber markete gidiyoruz.
Ege'ye 5 TL'lik bir oyuncak alma hakkımız var. Ama isteyen de istediği bir yiyeceği seçebilecek.
Ben yiyecek sevmem. Arkadaşlar anne ürünleri insanlara gösterebilir miyim?
Neyi?
Orada satılan ürünleri.
Evet, izin alman gerekiyor dükkandan.
Tamam.
Ben markette kelime oyuncak arayacağım bir tane güzel.
Arkadaşlar. Bakın şimdi Zeynep gidiyor. Havalı bir prenses bir kız gibi. Prenses bir cesur kız gibi gidiyor.
Anne buraya bak.
Zeynep.
Burada eğlenecek.
Elinde bir kılıç.
Eski evim biliyor musun? Bak.
Elinde bir kılıç ve kendini koruyor kurtlardan.
Benim zamanımda yok.
Koruyor.
Ege annemin eski evi.
Arkadaşlar burası da annemin eski evi. Havuzlu bir ev. Şimdi markete gidiyoruz.
Orası senin
Markete gidiyoruz. Anne sen benim annem olduğun için izin isteyebilirsin.
Sen benim cesur oğlumsun, yüreklisin sen.
Tamam arkadaşlar.
Kendi hakkını gayet güzel konuşup anlatabilirsin.
Tamam. Arkadaşlar şimdi bir gidelim markete. Arkadaşlar hazır mısınız? Markete gidiyoruz. O zaman. Arkadaşlar hazır mısınız? Şimdi Bartu gidiyor. Bartu bize her şeyi öğret. Marketi sen çok iyi bilirsin. Ondan bize her şeyi öğret. Arkadaşlar şimdi Bartu anne gelmeden arkadaşlar böyle. Dur Bartu maske takmalıyız.
Arkadaşlar burası şekerlerin olduğu. Böyle cipslerin olduğu. Meyvelerin olduğu. Ekmeklerin olduğu bir yer.
Evet Zeynep, ne istediğini söyler misin?
Sonra arkadaşlar burada abur cuburlar.
Önce bir bakmam lazım.
Burada böyle
Tamam, sen bir seçiyorsun.
eşyalar.
Tamam olur.
Bak Zeynep, bunlar çok güzel.
Ne canım?
Bu ne?
Bu burada tabanca var. Arkadaşlar burada böyle tabanca var.
Bu ne? Bu ne?
Burada böyle su tabancası var arkadaşlar.
Alayım mı tabanca?
Dur bir dakika. Arkadaşlar burada slime da varmış. Bak Zeynep. Arkadaşlar burada slime'lar da var. Slime anne bak slime.
Aa, evet.
Anne teyze bende bu slime var.
Slime'lar.
İyi çok az.
Slime var. Anne bunlar ne?
Neler?
Bunlar. Şunlar.
İsteyen yiyecek, isteyen bir tane buradan uygun bir oyuncak alabilir.
Anne bu ne? Bu ne acaba?
Balon.
Hayır bu.
Ha?
Su.
Balon. Ha. O tam anlayamadım.
Balon.
Arkadaşlar bakın.
Balonları suda
Bak bu ne ya?
Neyse ben de teyze gidip değiştiririz üstünü.
Anne ne buldun bak.
Tamam.
Anne ben şunu istiyorum.
Ben bakıyorum hemen.
Olur mu anne teyze?
İp mi atlayacaksın?
Olur mu anne?
Ama şimdi siz eve geçeceksiniz buradan sonra.
Anne bak ben bunu buldum.
Evet.
Bak bu ses çıkartıyor.
Ama evde ne yapacaksın sonra onu?
Pat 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 ses çıkartıyor
Nasıl
Hayır hayır onun değil de şuna bastı.
bu.
İstiyorsan alabilirsin onu.
Bu pat pat.
Sen bilirsin.
Bak bunu al bence.
İstediğini seçebilirsin.
Bak bu pat pat ses çıkartıyor. Bak, arkadaşlar bu var. Böyle bir pat ses çıkartan silah. Bak ben slime alacağım. Sen de bence o silahı al. Pat pat ses çıkartıyor.
Anne. Anne teyze bu slime olmuş.
Ellemeyin, ellemeyin.
Ben bir yeşil slime aldım.
Anne.
Evet.
Sen
Arkadaşlar ben bir yeşil slime aldım. Anne. Biz Bartu'yla bunları aldık.
Hani Bartu daha karar vermedi.
Bartu, sen bir tanesini alabilirsin Ege'ciğim.
Tamam. Bartu sana bir silah tavsiye edeyim mi? Patsa hani kuzeyler seni korkutmuştu, o silah var. Kuzeylerin korktuğu bak. O pat, bu silah pat pat ateş sesi çıkartıyor.
Bartu silah kullanmasın. Ben silahı tasvip etmiyorum. Bartu yiyecek bir şey isteyebilir belki. Dondurma ister misin Bartucuğum?
Ben o silahı merak.
Teyze bu ne?
Bu parmağına takıp zıplıyor.
Bilmiyorum bir tane.
İpi parmağına takıp zıplıyor. Mesela ben o silah...
Bartucuğum sen ne istediğine karar verdin mi? Bartu bak şunlar çok güzel. Alayım mı?
Ben mesela o silahı beğendim. Bartu beğenir diye düşündüm.
Bartu ekmek mi istiyorsun? Tamam al bir tane ekmek.
Ben de o zaman
Tamam. Bir tane Coco Prens alayım mı böyle?
silah kas...
Çocuklar karar verdi.
Anne bir şuna soracağım da parasını silahına. Şunun...
Ha.
Anne teyze dondurma ne var?